Denizi görüyor musun aradan? Arkadaşlar biz bir çılgınlık yapıp YOROZ kent yok. Burada böyle yazıyor ama YOROZ Seyir Tepesi'ne çıkalım dedik. Seyir terasına. Bir türlü adını doğru düzgün söyleyemedim.
Şu kayanın üzerine mi çıkacağız?
Ama çıkmaz olaydık mı desem ne desem bilemedim. Yol o kadar virajlı ki size göstermek istiyorum yani. Bayağı şey hani yoruyor sizi. Böyle gidiyor. <laughs> Neyse inşallah sağlıklı sıhhatli bir şekilde varacağız.
Ama manzara manzara çok iyi.
Bakın size biraz yolu çekeceğim. Bir de denize bayağı bir uzaklaştık. Tabii siz göremiyorsunuz şu an. Telefon benim gördüğümü görmüyor da neyse. Yerlerde kar var. Beril olsa şu an çok mutlu olurdu. Çocuğum hiç kara dokunamadı. Neyse az kaldı bakın. iki dakika. iki dakika sonra oradayız.
YOROZ seyir terasına.
Or Aşkım düz diyor ama düzde de bu var.
Sağ mı sol mu? Sol. Bak YOROZ seyir terasına hoş geldiniz.
Evet, geldik.
YOROZ gözleme evi diyor.
Geldiğimizi söylüyor.
Ora aşağı iniyor. Buradan bir yerden tırmanacağız besbelli.
Ama nereden? Sola mı? <laughs> Solda yol yok ki. Evet, geldik.
Şu merdivenden tırmanacağız.
Yürüyerek gidecekmişiz buradan sonrasını. Yani beş yüz metre kadar yürüyünce çıkmış olacağız sanırım. Şöyle iniyorum şimdi ben de kızlar. Evet geldik, size şöyle etrafı göstereyim bakın. Ah, en başta ay soğuktan en başta anlamadım. Arabayla çıkacağız sandık. Ama yürüyerek devam edecekmişiz. Bir de ben buraya geleceğimizi bilmediğim için spor ayakkabı giydim, hem de beyaz. İnşallah kaymadan güzel güzel çıkarız. Allah'tan buzlar, karlar erimiş. Ay, çok soğuk. Evet. Masal gibi. Keşke çocuklarla gelseydik. Çok hoşlarına giderdi ama ben bu kadar güzel olacağını bilmiyordum. <laughs> Ben sana şu an atamıyorum.
Kar şey olmuş ama böyle kristalleşmiş.
Düşeceğim bak. Şey ama sulu. Ay gerçekten çok güzel. Bayağı bir kaç adım atmışızdır sence? Bakın. O kadar o kadar çok adım attık ki sayamadım. Ama o kadar adım atmamıza rağmen hala şu iki dağın arasında, şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. Şurasının arasındaki o uzak yer, seyir terası. Ve daha çok çıkmamız lazım. Yürüdüğümüz yerlerde böyle karlı. Kimseye de haber vermedik. <laughs> Burada mahsur kalırsak. Neyse telefon çekiyor Allah'tan. Öyle mi diyorsun?
Canım.
Buraya arabayla çıkılmıyormuş. Yani bir yere kadar geliniyormuş ama biz oraya arabamızla çıkmadık kalırız diye. Burayı tamamen... Ses de geliyor, birileri orada sanırım. Burası tamamen böyle yürünerek çıkılıyor. Aşağıda daha çok kar vardı da. Baksanıza hep böyle yerden yürüdük. Ayakkabım uygun değil ya. Neyse. Buraya geleceğimi bilmiyordum. Benim bir sürü işim vardı, onları hallettim. Hadi gelelim deyip yola çıktık. Bakın ilk gördüğümüz yapı. Buraya Bay Bayan Mescidi yapılmış. Bir de burada Büyükşehir Belediyesi'nin, orada Büyükşehir Belediyesi'nin böyle büfesi gibi bir yer var. Şimdi çıkıyoruz. Tabii şu anda yürümek bayağı bir zorlaştı. Ben kamerayı düşürmeyeyim de kaldırayım durun. Büfeden sonra yine bu merdivenlerden çıktık, ayağım kaydı. Sonra böyle ahşap bir merdiven geldi. Muhtemelen artık sona gelmişiz diye düşünüyorum. Çünkü ben artık nefes alamıyorum. Bakar mısınız? Denizi görüyor musunuz? <laughs> Çok güzel. Evet, artık YOROZ Seyir Terası'na hoş geldiniz tabelası karşımızda. Ve eşim çıktı. İnşallah ben de çıkacağım birazdan. Size hemen manzarayı göstereceğim. Ya büyük adada Ayyorgi Kilisesi'ne çıkmıştık ya. Görümcemlerle gitmiştik. İzlemişseniz o videoyu biliyorsunuzdur. Orası daha az yorucu. Bunun basamakları daha yüksek. Yani şuradan anlayabilirsiniz. Bakın manzaraya. Bayağı bildiğiniz dağın tepesine çıktık ama çok güzel. Biz havasını var ya, keşke size gönderebilsem. Şimdi nefes aldım, kendime geldim ve size tabii rüzgardan beni duyabilir misiniz bilmiyorum ama manzarayı göstereceğim bakın. Şu stadyum görünüyor. Orası bizim evin yanı. Stadyum benim evimin yanında biliyorsunuz. Burası da Gülyalı girişi. Çünkü oradan girdik. Şu uzakta görünen şehircik de <laughs> Bulancak ilçesi. Ee, çok tatlı bir manzarası var. Yani manzara gerçekten güzel. Tüm Ordu'yu, Bulancak'ı böyle seyredebileceğiniz bir teras yapılmış. Çok güzel ama yüksekliği size <laughs> göstermek istiyorum. Bir şeyinizi düşürüp kaybettiniz mi? Geçmiş olsun. Burası böyle bir yer kızlar. Bir seyir terası. Yürüyebilirsem şu sona kadar gidip size göstereceğim.
Tepelere baksana Zehra karşıya.
Bu nasıl bir rüzgar? Oh.
Kafa Zehra.
Öyle bir rüzgar çıktı ki gözümden yaş akıyor. Saçımı toplayamadım. Felaket. Seni ayakta yürütmüyor. Gidiyoruz. Düşeceğim vallahi var ya. Çakılacağım şimdi. Şimdi dönüş yolundayız. Dönüş yolunda şu merdivenleri tercih etmedik. Yani patika yola girmedik. Araba yoluna geldik. Araba yolundan devam edelim dedik. Araba yolu da böyle sulu kar. Çok hani bizi yoran bir yol olmadı.
Patikadan mı gidelim, ana yoldan mı?
Araba yolundan inelim ya.
Ama bu da yakın değil miydi?
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum ki, acaba araba yolu daha mı uzak?
Bakalım, navigasyondan bakılmıyor mu?
Navigasyonda çıkıyor mu buranın yolu bilmiyorum ki, dur bakayım.
Bilmiyorum ki, sen az önce ama çıktın, şey baktığında vardı. Ya araba yolu bence daha rahattı sence? Bence öyle yani. Çünkü bu karlı ya, kardan inmek çok zor. Ama buradan bir şekilde çok yokuş olunca koşuyorsun. <laughs> Onun dışında yürüyorsun, bir şekilde iniyorsun ya.
Bura çok dip de.
Emin misin ya?
Aşkım nasıl o yol bitme bilmez.
Benim daha güzel bir fikrim var. Jandarmayı arayalım, <laughs> bize gelip alsın. <laughs> Biz buradan nasıl ineceğiz? Bakayım şöyle bir on basamak in bakayım, iniliyor. Benim çok benim fikrim daha güzel bak. Evet. Arabaya geldik şimdi, ayaklarımızı temizleyeceğiz. Gerçi temiz de ayakkabım. Buradan çıkmadık. Yani buradan inmedik en son karar. Oradan vallahi çok da zorlanmadık yani. Ayağım, ayakkabım.
Çamur mu ayağımın altı?
Yok aşkım, tertemiz. Ben de temizleyeyim, tamamdır. Bizim burada bir tane güvercin dedemiz var. Şurası huzureviydi, yıkıldı. Başka bir yere taşınacak. O böyle her sabah ve akşam gelip güvercinleri beslerdi. Ama şimdi şirin evlere taşındığı için huzurevi çok uzak yani. Yine amcayı sık sık görüyoruz ama tabii ki her sabah akşam şeklinde gelemiyor. O böyle eline yem koyup hatta ağzına bile kuşları böyle çok yakından besliyordu. Güvercinler burada amcayı bekliyorlar.
Ne yapıyor?
Biz de her gün yürüyüşe çıkıyoruz ya eşimle. Sabah akşam genelde görüyoruz onları. Böyle geçtikçe güvercin yemi alıp onu, onları besliyoruz. Muhammed'e de bayağı bir alıştılar. <laughs> Omzuna falan bile çıkıyorlar biliyor musunuz? Mesela ben yapamam asla. Maşallah. Köpeklere de yem alıp veriyoruz da köpeklerin şu anda yem kapları doluydu. Bugün almadık o yüzden. Ama güvercinler Muhammed'e çok alıştı. <laughs> Şimdi eline gelecekler bak.
Diğer kuşlar da geldi. Sanırım isimleri serçeydi ya. Çok kuş cinslerinin ismini bilmiyorum açıkçası. Hepsi benim için minik kuşlar. Ay sen çok tontişsin, zıplaya zıplaya gidiyorsun. Bunlar da geldiler herhalde, onlar da aç. Gelen <laughs> geçen Muhammed'e diyor ki Allah razı olsun. Bir tanesi Muhammed'in omzundan inmiyor. Ve bir poşet yemi bitirdik. Şu serçeleri de ben besledim. O tarafa doğru götürdüm onları, orada attım ama yine de biliyorlar, geliyorlar. Hadi de yine bugün doydunuz. Kara kuzular çok tatlılar. Kızlar şöyle e, size bu aldığım şeyi göstereceğim. Benim çok fazla takım olduğu için böyle küpeler, yüzükler, kolyeler. Benim ne kadar düzenleyici, böyle Ikea'dan aldığım düzenleyiciler de olsa o çekmecenin içerisinde o takılar birbirine karışıyor. Sonra internette şöyle güzel bir dolap gördüm. Takı dolabı. Vallahi ben de sizinle bakacağım. Merak ediyorum. İşe yarayacak mı, yaramayacak mı diye. Ona göre size linkini de Instagram'dan bırakırım. Instagram'da takı dolabı diye profilde öne çıkanlar da görürsünüz. Hesabım pembiş yuvam elli iki. Açacağım, bakacağım. Beraber de düzenleriz belki. Size içine takılarımı yerleştirdiğim halinde gösteririm. Açayım bir çekelim. Şimdi takı dolabı aldım demiştim ya kızlar size. Sizinle tabii bu story'e çekmeyeyim ama beraber aldım. Beraber açalım. Aldım değil. Gerçi beraber aldım. Aldığım gün de sizinle direkt paylaşmıştım. Ama merak ediyorum nasıl olacağını. Fotoğraflardan, videolardan çok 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 güzel. Aa, yanında bir şey de göndermişler. Çok güzel görünüyordu. Açıkçası ben de güzel olacağını düşünerek aldım. Bu arada büyükmüş. Yani en azından kutusu büyük. Birazdan yürüyüşe çıkacağım. Çıkmadan bunu dedim ki benim kargoları üç gün burada bekletmem meşhur ya. Bekletmeyeyim dedim, açayım dedim. Yanında da böyle bir şey göndermişler. Teşekkür ederim. Hem de pembiş. Kız beni tanıyorsunuz mu yoksa? Vallahi bilmiyorlar. Trendyol'dan aldım. <laughs> Sipariş ekranını şuradan paylaşırım. Ay rengi çok tatlı. Ay çok güzelmiş. Sen çok tatlısın. Çık şuradan. Takı çekmecemi de hemen açtım. Bakın ben hani buraya sığmadığı için e, bazılarını böyle farklı farklı yerlerde muhafaza ediyordum. Şimdi böyle küpelerimi, şu küpe demişim, yüzüklerimi. Ben küpe diyeyim, siz yüzük olduğunu anlayın. Buralara bu şekilde sabitliyorsunuz. Bakayım kamerada görünüyor mu? Evet. Ve çok güzel görünüyor. Sizinle beraber düzenlemek istedim. Fikir olsun diye. Yani ben düzenleyicileri çok seviyorum. Diloki bak aşkım.
Bakayım.
Bundan İdil toşuma da alacağım.
Ben de koyacağım.
Koy anneciğim, yardım et bana. Şöyle kapaklarını da açalım. Bakın bir tane kolyemi buraya böyle denemek için koydum. Kolyelerimi de oraya asacağım. Hemen şöyle. Tabii önce kolyeleri böyle kapatmak gerekiyor. Yani açıkken asamıyorsunuz. Bu dolanmış. Videoda size Şey yapmayayım, bekletmeyeyim. Bakın böyle kolyeyi en küçük yerinden. Diğerlerini de yerleştirsene İdil Öykü.
Çok sert geliyor.
Öyle mi geldi sana?
Bilmiyorum ben.
Sen çocuksun ya, sana öyle geldi aşkım. Şöyle. Şunun da bakın alt kısmını şuraya sabitliyorsunuz. <laughs> Aynı anda iki kişi yapınca nasıl oldu ama? Mesela bu çıktı az önce, gördünüz mü? Orası şey oldu. Mesela bu kolyemi çok fazla kullanmıyorum. Bunları bu şekilde şurada zincirlerini toplayabilirim. Şöyle. Bunlar çok kullanmadıklarım ve büyük olanlar. Saatlerinizi de şu şekilde koyabilirsiniz. Bakın mesela bir tanesi birkaç tane saat bile alır. Çok pratikmiş. Şöyle. Bakın birkaç tane saat alıyor. Gördünüz mü? üç saatimi de bir göze koyabildim. Mesela evden çıkarken daha pratik ya. Bir de benim bakın bütün küpelerim şöyle göstereyim. Şunların içinde kalıyor. Çünkü ben şey yapamadığım için hani koyacak başka bir yer yok. Birbirlerine de karışsınlar istemediğim için hep bu şekilde muhafaza ediyordum. Şimdi küpelerimi de burada ayarlayacağım. Ya da mesela buraya diğer takılara, değil mi aşkım?
Çok güzel oldu.
Buraya diğer takılara ayırıp bak bu ortaya da koyabilirsin İdil. Şu ortası boş ya.
Ne koyuyor?
Geri kalan küpeleri de oraya, şey, yüzükleri de oraya koyabilirsin. Şu ortalar, ortalar o şekilde değerlendirilebilir. Bu kutu da boş olacağı için ben bu küpelerimi burada açabilirim. Böyle benim setlerim var bakın aldım. Çok tatlı. Çok seviyorum bu çelik küpeleri. Bayağı bir küpem var.
Anne sen hep küpe alıyorsun.
Çok seviyorum aşkım. Her giydiğim kıyafette farklı farklı küpe takmaya bayılıyorum. Şimdi buraya da küpelerimi de takabilir miyim? Ona da bakacağım fotoğraftan. Son halinde size çekeyim. Yani düzenleyici olarak fikir olsun. Bakın bütün kolyelerimi buraya astım. Diğer kolyelerimi de buraya. Ee, birkaç tane kolyem vardı. Onların da bir kısmı böyle çelik olduğu için bazıları paslanmıştı falan. Burada da iki tane daha kolyem ve kolye ucum var. Burada da işte küçük böyle piercinglerim falan var. E, hızmalarım var. Küpelerim var. Kolyelerim var. Burada da birkaç tane sakladığım böyle küçük, minik e, bileklik dekoratif uçları falan var. Onları daha kullanmıyorum. Burada da üç tane en az kullandığım saatleri buraya koydum. Burada zaten yüzüklerim vardı biliyorsunuz. Şu ortası da yüzükleri aldı. Yani neredeyse şu anda her şeyimi fazlasıyla topladı. Bundan bir tane daha alırsam hem de çok şık da duruyor. Burada çok tatlı görünür. Şöyle kenara koyayım. Çok güzelmiş. Kızlar akşam akşam Mine ile kahve içeceğiz. Mineciğim evdeydi. Dedim ki kalk dedim, evde dedim, miskinlik yapma dedim. Gel beraber kahve içelim. Şimdi balkona gidip kahvelerimizi içeceğiz. Yalnız Mineciğimin yeşil yeşil kombinine tabii ki al bakalım aşkım, yeşil bir e, böyle kahve sunumu hazırladım.
Ay evet, bana çok seviyorum.
Kendime de kırmızı.
Evde miskin miskin oturuyordum, evet.
Evet.
Ama hava nasıl olursa olsun bizim havamız yerinde olsun derken.
<laughs> Neydi o? Hava ne olursa olsun modumuz düşmesin.
Şimdi balkona çıkıp kahve içeceğiz ama kahvemiz gerçekten, bakar mısın sunumun güzelliği.
Nasıldı? Ellerine
Ama tabii ki senden güzel değil aşkım. Sen de bir aydan fazla oldu değil mi birbirimizi görmeyeli?
Aynen.
Hatta İstanbul'dan geldiğimizden beri görüşebildik mi?
Görüştük ya ondan sonra. Bana geldin ya aşkım.
Görüştük. Doğru. Hatta Seniye vardı.
Dolma sardım sana.
<laughs> Adası vardı. Ey gidi Zehra. Unutuyorum ben. Neyse, görüşmeyeli çok tatlı ve güzel görünüyorsun aşkım.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim balkona. Kahvelerimizi içelim aşkım. Evet kızlar, bir süredir yine vlog atamadım. Bir süreden kastım bir on üç gündür falan. Aslında son videomu attığım gün e, bayağı bir vlog çekmiştim. Sonra ben videoları silerken yanlışlıkla onları da silmişim. Böyle bir talihsizlik yaşandı. Sonra o benim motivasyonumu çok kırdı. Çünkü çok güzel bir videoydu. Neyse. E, bugünkü izlediğiniz videoda umarım ki keyifle izlemişsinizdir. Tabii ki şu an kapanışını yaptığım video bugünün videosu değil ama tarih olarak aklımda de bir iki üç gün önce çekilmiş video. E, umarım ki keyifle izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Arayı açmamaya yine çalışacağım. Söz veriyorum. Bu sıralar böyle oldu. Biraz eşim rahatsızdı. Ee, çok fazla böyle doktora gittik falan filan. Çok şükür hiçbir şey çıkmadı. Tamamen hani yani hüsnü kuruntu diyelim. Hiçbir şey çıkmadı. Ee, o Instagram'dan onun için de çok fazla geçmiş olsun mesajları gelmişti. Onun için de çok teşekkür ederim. Sonra başka başka şeyler oldu falan derken ben burada yoktum. Ee, yani zaman geçtikçe bazen böyle yorulduğunuzu hissedebiliyorsunuz bazı şeylerden. Ben biraz yorulmuşum sosyal medyada çok fazla aktif olmadan olmaktan sanırım. Bir de e, Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Ben düzenli yürüyüş yapıyorum, spor yapıyorum her gün istisnasız. E, ve otuz gündür, yani eşimle otuz gündür ben tek yapıyordum bundan öncesindeki yedi ayda. otuz gündür beraber yapıyoruz. Ben yapmayayım dediğimde o bana yap diye anlaştık. Yani desin diye anlaştık ama hiç böyle bir şey olmadı. Her gün çıkıp mutlaka sporumuzu, yürüyüşümüzü vesaire yapıyoruz. Hatta günde iki üç saat ayırıyoruz buna. E, doğal olarak birazcık kendi iç dünyama dönmüş gibi olmuş olmuş olabilirim. <laughs> Cümleyi kuramadım. E, o yüzden sadece böyle aralıklarla kitap okumaya falan vakit ayırabiliyorum. Dizilerimi bile takip edemedim. Mesela işte Kızıl Goncaları güya izlemeye çalışıyorum. Biraz böyle izlemeye çalışıyordum. Onları da var ya üç dört bölüm geriden takip ediyorum. Sonra e, izlediğim başka ne var? Başka Bahar'a baktım bir az önce. Yeni çıkmış. O da güzel bir diziymiş. Elif abla izle dedi. Ama onu bile izleyemedim. Ha, Sandık Kokusu'nu izliyorum. Ama onu da üç bölüm geriden takip ediyorum. Böyle hani televizyonda çıktı izliyorum falan demiyorum. Güya Şahane Hayatım'ı izliyordum. üç haftadır yeni bölümünü izleyemedim. Ama güzel dizi, hani merak ediyorum. Başka da bir dizi izlemiyorum. Onun dışında yabancı diziler izliyorum. İşte Netflix'ten Gilmore Girls var. Ona bakıyorum arada bir. Ben seneler önce onu izlemiştim.
Ee, onun yeni bölümü vardı. Shel- Young Sheldon diye bir dizi var. Dahi dizisi Netflix'ten. Eşimle geceleri onu izliyoruz. O da yirmişer dakikalık diziler zaten. Onun dışında böyle sadece kendi iç dünyamda ve kendime vakit ayırdığım bir dönem. O yüzden buralarda pek aktif değilim. Ama aktif olmaya elimden geldiğince gayret ed- ediyorum. Onu da söyleyeyim. Yani sizi unutmuş falan değilim. Shorts kısmında aktifim bakın. Orada bir dakikalık videolar atılabildiği için hani sizi unuttuğumu düşünmüyorum. Çünkü Shorts'ta aktif olduğum için e, buluştuğumuzu düşünüyorum. Ama Shorts'u izlemiyorsanız beni görmüyor olabilirsiniz. O yüzden ara ara YouTube Shorts kısmına da bakıp yorumlarınızda ve tabii ki beğenilerinizde de yanımda olduğunuzu hissettirebilirsiniz. Ha? Tamam aşkım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.